Telefon mu çalıyor? Alo. Kimden görüşüyorum? Aynen şu an videodayım biliyorsun değil mi? <laughs> Tam zamanında arıyorsun Cashflow. İyiyim Ebom, sen nasılsın? İyisin. Eyvallah eyvallah. Kankas bir saniye şeyi açayım. Sesli açayım. Ebo size bir şey söyleyecekmiş.
İstersen ananın amıyla gez. Vanilla Haze.
Lan oğlum annem izliyor lan bu videoları. Yaran filan dedirtiyorsunuz bana. Anne benim suçum değil vallahi bunların suçu ya. Bu hep bu rapçilerin suçu. Arkadaşlar, kardeşler, kankalar hoş geldiniz. Benim adım Doğuş ve bugün Cashflow'a tepki vereceğiz.
Flash my flash blood my blood. Dalgalarla surf, tahtalar eksik. Tik tak tik tak, saatte bir bomba. Ara sokaklarda iş koyan kolpa.
Arkadaşlar Cashflow. Uzun bir süre Cashflow'dan bir şey duymadık ve son zamanlarda Cashflow'un ismini çok duyuyorum arkadaşlar. Başarılı işlere imza atıyor. Güzel bir comeback yaşıyor şu an. Geçen hafta daha Batuflex ile çıkardığı İstanbul şarkısına tepki verdik.
Money digger senin babandır nigger.
Money nigger senin babandır nigger. <laughs> O şarkılar tam bir başarıydı. Benim için de ilk sefer dinlediğimde böyle güzeldi tamam ama demiştim ki daha güzel olabilir ama dinledikçe gerçekten daha güzel oldu şarkı. O şarkı şu an Türkiye'nin top 50 sıralamalarında 28. sırada, gerçekten bir başarı. Ve bugün arkadaşlar Rolex şarkısını çıkarıyor. Bu hafta genel anlamda güçlü bir haftaydı. Neden? Batuflex Dünya şarkısını çıkarıyor. Label C5 çıkarıyor. Aklımda olanları söylüyorum sadece. Biz çıkardık Keskin'le Bendo Baby'yi. Umarım izlemişsinizdir. Umarım like butonunu patlatmışsınızdır. Ve Cashflow arkadaşlar. O zaman hepiniz kanala abone olduysanız, çünkü bazılarınız unutuyorsunuz. Reaction videomuza geçelim. Let's go. Kankas Cashflow şarkının ismi Rolex. Benim bildiğim Rolex adında bir şarkısı daha var Cashflow'un. Kimle? Şam'la beraberdi. Aynen Şam'la beraberdi o şarkısı da. Şimdi Rolex 2 olması gerek aslında bu ama yine Rolex. Bu Cashflow istediğini yapar amına koyayım. İki tane Rolex çıkarır. <laughs> Şaka yapıyorum. Ve Lais Records'tan çıkıyor. Lais Records'ın ismini son zamanlarda çok duyduk arkadaşlar. Biliyorsunuz arkasında Ebo var ve gerçekten kalite kattı diyebiliriz ya işin içine, in the game. Yani oyunun içine Türkçe rap'e azıcık kalite kattı diyebiliriz. Şimdi kalite, öbür rapçiler kalitesiz işler çıkarıyor demek istemiyorum. Kimse üstüne alınmasın bir şey. Sadece kaliteli işler çıkarıyor. Aynen. Fazla kendimi böyle şeye atmadan, <laughs> fazla böyle boka atmadan böyle bir sıyrılayım bu işten dedim. Tamam, Lais Records'tan çıkıyor. Aynen Cashflow, Rolex and let's go. Bu ne oğlum, korku filmi gibi başlıyor.
Kimin çocuğu? Kimin çocuğu bu?
Rolex, herkeste bir Rolex, Forex. Götün oldu Corex, broker gibi kovala.
Forex götün oldu Corex. Corex. Corex ne demek? Onu hemen öğrenmek istiyorum. Burada bir kat arkadaşlar. Google en iyi arkadaşım. Corex ne demek? Sen biliyor musun lan Corex'in ne olduğunu?
Google'dan bakıyorum.
<laughs> Corex hidrolik. İnşaat malzemesi yani gibi gözüküyor. Burada var. Aynen götün olduğu <laughs> Cashflow'un başlangıçları hep beni güldürtüyor. Geçen nasıl başlamıştı? Money Digger, Babandır Nigger, şimdi Rolex götün oldu Corex. Her seferinde şaşırtıyor beni.
Rolex, herkeste bir Rolex, Forex. Götün oldu Corex, broker gibi kovala hisse senedi. Naimin gel krokal, AK-47. Kemik gibi zarmanitan beni denedi. Kennedy gibi gebersin, ne dedin lan ne dedin? Tükürdüğünü yaladın, ekmek mi yedin? Çekmek mi fotoğrafı çekmek? Sikim siyaseti, sever parti after. Raptir rock'tır, bu yaptığın gaftır.
Valla klip acayip olmuş. Klip acayip olmuş. Yani bunu demek istiyordum. Lais baksanıza gerçekten, yani demek istediğim bu arkadaşlar. Lais ve Ebo gerçekten kaliteli işler çıkarıyorlar. Güzel yatırımlar yapıyorlar. Güzel. Respect.
Ghost Rider gibi geleceği saftır. Paftır, küftür, zehirli bir tüf tüf. Yanarsın demiştim bu dalgada küf küf. Lambaya püf deme evdeki ses. Cennete kadar cehennemde hez.
Şeyin klibine benziyor değil mi? Norm Ender'in. Hani Norm Ender yapmıştı ya böyle bir klip. Tas kafalara gönderme yapmıştı. Acaba burada Norm Ender'e mi böyle kliple bir gönderme var? Bilmiyorum ama Norm Ender'in yaptığı klibe benziyor burada.
Lambaya püf deme evdeki ses. Cennete kadar cehennemde hez. C4 ve parçalara ayrılmış bez. İstersen ananın amıyla gez. Vanilla hez.
Ah, battle rap arkadaşlar. Ne diyeyim? İstersen ne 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 ne. Yani.
Dram ve bez.
Bunu da sadece Cashflow söylüyor ya. En son böyle ağır küfür. Tamam, Uzi'den arada böyle yararam duyuyoruz falan. Hani oğlum annem izliyor lan bu videoları. Yaram falan dedirtiyorsunuz bana. Anne benim suçum değil vallahi, bunların suçu ya. Bu hep bu rapçilerin suçu. <laughs>
Keleş ve kes. Beethoven değil merminin sesi. Verir la face. Bu sıcakta sana söz. Delir bir çes.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Sokakta stres,
<laughs> Ne bakıyorsun lan İzmarit? Memati Baş.
alnımdaki kanter. Çakalların sayısı çok, peşlerinde panter. 10 tane nargileci
Aa, Çakal diss yok. Çakal diss yok. Çakal da benim bildiğim Lais'le beraber çalışıyor. Sanmıyorum diss olduğunu. Ama olmasaydı her böyle çakal duyduğunda insan diyor ki ya çakala bir gönderme mi var? Ama hayır, yok sanırım.
stres alnımda.
Çakalın sayısı çok, peşlerinde panter. Güzel, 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 güzel. Yes, yes, yes.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Sokakta stres, alnımdaki kanter. Çakalların sayısı çok, peşlerinde panter. 10 tane nargileci olmuşlar kartel. Sokaklarda sigara
10 tane nargileci olmuşlar kartel. Acaba bu kime lan? Yani Cashflow Battle Rap yaptığı için hep böyle bir gönderme, yani belirli bir kişiye değil arkadaşlar. Çünkü belirli bir adresi olmasına gerek yok. Battle Rap'te agresifsen agresif yazıyorsun Battle Rap'te ve hep böyle belirli bir kişiyi kastetmiyorsun. Yani belirli bir kişiye gönderme olabilir ama olmayabilir. Battle Rap zaten bu. Her yazdığın satırda böyle bir punch var.
yok, hep atıyor şartel. Düş sokağın puşlar, kabusunu düşler. Sky the limit, size hayırlı düşüşler. Hayırsız berduşlar, pislik gülüşler. Dününü unutmuş, ruhsuz rutuşlar. Bunlar kafayı nasıl üşütmüş? Aslan parçalamış, akbaba üşüşmüş. Gülmüş, ağlanacak haliyle şair. Yazıyorum gece gündüz sokaklara dair. Paylaşmayı bilmez.
O demin söylediği satır da çok güzeldi. Demin söylediği bar da çok güzeldi. Sky is the limit, size hayırlı düşüşler. Hem söyleyişi hem delivery tarzı, yani nasıl söylediği, nasıl flow yaptığı güzeldi. Hem de sözün kendisi Sky is the limit. Birçok filmin mottosu sözü. Birçok şarkıda bu kullanılıyor. Rapçiler diyor ki only the sky is the limit. Yani bizim limitimiz yok. Yani sadece gökyüzü limitimiz. Cashflow'da diyor ki sky is the limit mi? O zaman size hayırlı düşüşler. Güzel yani, güzel bir sözdü. Onu buradan tekrardan alalım.
Kabusunu düşler. Sky the limit, size hayırlı düşüşler.
Limit, size hayırlı düşüşler.
Hayırsız berduşlar, pislik gülüşler. Dününü unutmuş, ruhsuz rutuşlar. Bunlar kafayı nasıl üşütmüş? Aslan parçalamış, akbaba üşüşmüş. Gülmüş, ağlanacak haliyle şair. Yazıyorum gece gündüz sokaklara dair. Paylaşmayı bilmez, omurgasız hain. Eski halim, eski halim. Babil Babil, naber Kamil. Kariyerin hep memur amir.
Gerçekten kaliteli bir klip arkadaşlar. Biliyorsunuz beni hak vermeyi, yani her videomda söylemiyorum da yani bunu birçok sefer söyledim. Hak vereceksiniz arkadaşlar. Birisinden kavgalı olduğunda ama hak vereceksin. Yani bir iş iyi oldu mu bunu söylemek gerek, biliyor musunuz? Ve burada şeye de hak vermek istiyorum. Bunun yönetmeni kimdi? Tahsin Güney. Tahsin Güney'e çok güzel iş çıkarmış. Yapımcı Ebo sağlam, uygulayıcı Cesur Algül, yani tüm burada çalışan herkese buradan respect. Producer Berkay Duman, aranjör Berkan Duman, yani herkese respect. Gerçekten güzel iş. Reaction de güzeldi. Umarım Reaction de beğendiniz.
Día yo voy a ser presidente de la República de
Kankas Batuflex'e de tepki verecektim. Daha çıkmamıştı. Sanırım upload'da sıkıntılar yaşadılar. Bendo Baby çıktı. Orayı da bir dinleyin arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın kankas. Bu sizin için ücretsiz ama benim için gerçekten önemli. Hepiniz seviliyorsunuz. Çıktım. Telefon mu çalıyor? Alo. Kimden görüşüyorum? Aynen. Şu an videodayım biliyorsun değil mi? <laughs> Tam zamanında arıyorsun Cashflow. İyiyim Ebom, sen nasılsın? İyisin. Eyvallah eyvallah. Kankas bir saniye şeyi açayım. Sesli açayım. Ebo size bir şey söyleyecekmiş.
Çok selamlar tüm izleyicilerine dedim.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Siz ne yaptınız ya Ebo? Vallahi ya Lais Records'tan demin Cashflow'a tepki verdim. Ve bu klip acayip. Gerçekten kalite getiriyorsun ya Türkçe rap'e.